Afyon Kocatepe Üniversitesi, bölgenin en önemli kırmızı et ve yumurta üreticisi konumunda olan Afyonkarahisar'daki hayvancılığın daha verimli ve daha efektif olarak yapılabilmesi için Tarım ve Orman Bakanlığı bünyesindeki ilgili kuruluşlarla ortak projeler üreterek somut çıktılar alan bir üniversitedir.
Operasyon merkezi her biri de teknik cihazlarla donatılmış muayene salonları barındırıyor, tedavi üniteleri, yoğun bakım ünitelerini içerisinde barındırıyor. Gerçekten çok kıymetli, çok detaylı düşünülmüş bir hayvan hastanesi şehrimize ve hayvancılık yapan inşallah çiftçilerimize, vatandaşlarımıza, aynı zamanda bu alanda eğitim gören kıymetli öğrencilerimize, öğretim üyelerimize de kazandırmış bulunuyoruz. Ben katkıları için Sayın Bakanımıza öncelikli olarak çok teşekkür ediyorum. Vekillerimize, belediye başkanımıza, Tarım Orman Bakanlığı tüm personeline ama özellikle il müdürlüğümüze ve çok kıymetli Kocatepe Üniversitesi rektörümüze de gayretleri için, bu çabaları için ve şehrimize kazandırdığı bu kıymetli eser için, hastane için tekrardan huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sağ olun, var olun.
Kıymetli rektörlerim, akademisyenlerimiz, öğrencilerimiz, çok değerli protokolümüzdeki davetlilerimiz, değerli basın mensupları, hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Bugün gıda arz güvenliğimizin önemli bir parçası olan hayvansal üretimle alakalı, onun çok önemli unsurlarından birisi olan hayvan sağlığıyla ilgili bir tesisi açmak üzere bir aradayız. Bakanlık olarak politikamızın sağlıklı insan için sağlıklı gıda, sağlıklı gıda için de sağlıklı hayvansal üretim olduğunun altını çizmek istiyorum. Çalışmalarımıza bu düsturla devam ediyoruz. Dolayısıyla bu hayvan hastanesinin de bu minvalde sektörümüz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. 49 araştırma enstitümüzde 2400'ü araştırmacı, 6500 çalışanımız, 300 laboratuvarımız, 130 yıllık Ar-Ge kültürümüzde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ayrıca Ar-Ge destek programımızla ülkemizin ihtiyaç duyduğu bilgi ve teknolojileri özel sektör ve üniversitelerle birlikte paylaşıyoruz. Sonuna kadar da onlara destek veriyoruz.
Ve hep istiyoruz ki şu anda gelmekte olan yağmurla beraber ülkemizde her şey bol olsun, bereketli olsun, verimli olsun, kaliteli olsun. Buradaki bütün öğretim üyesi hocalarım, değerli öğrencilerim ve buna destek olan kimler varsa canı gönülden tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Bakanlığımızın her daim destekleri onların yanında olacaktır. Hem üniversitemize, hem ülkemize, hem de bu işi yapan bütün üretici kardeşlerimize hayırlı olması dileğiyle. Ya Allah.
Kendine özel muayenehanelerde çok güzel, çok son yaşarız.